Merhabalar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sunumumuzda öncelikle kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Ben TEKYAZ Teknolojik Yazılımlar'da analiz ürünleri yöneticisi olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere Dassault Systèmes'in bizlere sunduğu analiz ürünleri ile kısa bir sunum gerçekleştiriyor olacağız. Biz üretim proseslerini incelediğimiz zaman tasarım fazından sonra aslında karşımıza analiz fazı gelmekte ve bu noktada sizlere çok güçlü çözümler sağlamaktayız. TEKYAZ olarak bizim sizlere sunduğumuz çözümleri teknik ekibimizden Bora Bey sizlere aktarıyor olacak ve sözü şu an ben Bora Bey'e bırakıyorum.
Teşekkürler Şehmus Bey. Hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum bu etkinliğimize, eğitim etkinliğimize hoş geldiniz diyorum. Ben Tekyaz'da analiz projeleri uygulama mühendisi olarak çalışıyorum. Daha önce teknik servis mühendisi olarak market otomasyon firmasında çalışıyordum. Kocaeli Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği mezunuyum. Aynı zamanda Marmara Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği alanında yüksek lisans yapıyorum. Şu anda da tez aşamasındayım orada. Bugün sizlerle zaten analiz ürünlerimiz nelerdir, bu ürünlerimizin içinde neler var onlardan bahsedeceğiz. Aynı zamanda zaten şu anda da yan tarafta görmüş olduğunuz gibi bu ürünler özelinde biz teknik destek ve hizmet şeklinde sizlere sağlıyoruz. SolidWorks Simulation, Flow Simulation, Simulia teknolojisi ve diğer ürünlerde de zaten bu alanlarda da çalışmaktayım. Şimdi bugün genel olarak nelerden bahsedeceğiz? Bunları biraz değinmek istiyorum. Burada SolidWorks analiz ürünlerinden bahsedeceğiz. Bizim desktop ürünlerimiz, yani SolidWorks'ün içerisine eklenti olarak gelen ürünlerden bahsedeceğiz. Daha sonrasında bugün zaten Esra hocamız Rıdvan Bey de aslında bahsetti. 3DEXPERIENCE platform üzerindeki analiz ürünlerimiz neler? Burada Simulia olarak geçen bu roller nasıl kullanılıyor, nelerdir? Bunlardan bahsedeceğiz. Daha sonrasında yine Simulia Legacy dediğimiz bu Simulia ürünlerinin desktop versiyonları yine distribütörüyüz, bayisiyiz. Yine bu ürünlerde neler içeriyor? Bunlardan bahsediyor olacağız. Son olarak da bu analiz ürünleri neleri kapsıyor? Bunlar hani birbirine kıyaslandığı zaman hangisinin nasıl bir avantajı var? Nerelere kadar bir analiz yapabiliyoruz? Bunları karşılaştıracağız ve değerlendirmiş olacağız.
Burada bir araya girmek istiyorum. Aslında baktığımızda elimizde ihtiyaçlarınıza yönelik olarak birçok farklı analiz çözümü sağlayabiliyoruz sizlere. Tamamen ihtiyacınıza yönelik farklı alternatiflerle sizlere çözüm sunabiliyoruz bu noktada.
Şimdi ilk öncelikle SolidWorks analiz ürünlerimiz neler? Bunlardan biraz bahsedelim. Yani SolidWorks Desktop tarafında gelen ürünlerimiz neler? SolidWorks analiz ürünleri tamamen SolidWorks'un içine add-in şeklinde, yani bir eklenti olarak gelen ürünlerimiz. Burada yapısal ve akış anlamında üst ve alt şeklinde zaten sıraladık. Yapısal tarafta SolidWorks Simulation ürünümüz var. Akış analizleriyle ilgili olarak da SolidWorks Flow Simulation ürünümüz var. SolidWorks Simulation'ı da paketlerine ayırdığımız zaman yine Simulation Standard, Simulation Professional ve Simulation Premium şeklinde ilerliyor. Aynı SolidWorks'ün CAD paketleri gibi orada da yine Standard, Professional ve Premium sürümleri şeklinde ilerleyen bir süreç var. SolidWorks Simulation Standard paketi içerisinde statik analiz gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunun yanı sıra yorulma analizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine motion dediğimiz hareket analizi yapabiliyoruz. Trend Tracker gibi bir uygulamamız var. Bunu da sağlayabiliyoruz. Yani burada analiz aşamalarını nasıl değerlendirdiğimizi bahsetmiş oluyoruz. İşte tekillikleri gözlemleyebildiğimiz kısımlar yine bu paketin içinde mevcut. Simulation Professional'a geldiğimiz zaman bir malzeme veri tabanının eklendiğini görüyoruz. Burada bunun haricinde frekans analizi, titreşim analizi yapabiliyoruz. Buckling, burkulma analizleri, termal ısı transferi analizleri yapabiliyoruz. Optimizasyon çalışması ve bunun yanı sıra günümüzde artık çokça duyduğumuz Generative Design'a yönelik olarak topoloji optimizasyon dediğimiz, topoloji etüdü dediğimiz çalışmaları yapabiliyoruz. Düşme testi yapabiliyoruz. Olay tabanlı hareket analizi yine Simulation Professional içerisinde mevcut. Burada da aynı bir otomasyon sistemini kurgular gibi bu şekilde bir yapıyla analiz gerçekleştirebilmekteyiz. Yine yük ve alt analiz şeklinde gerçekleştirebildiğimiz analizlerimiz mevcut. Simulation Premium tarafına baktığımızda da non-linear analizleri gerçekleştirebildiğimiz kısım mevcut. Non-linear statik ve dinamik olarak ayırabiliyoruz. Ayrıca bunun yanı sıra lineer dinamik analizleri de gerçekleştirebiliyoruz. Bunlar da modal dinamik analiz, harmonik analiz, random vibrasyon dediğimiz analiz, şok analizi, yani burada response spectrum analiz diye de geçiyor ve kompozit malzemeleri de analiz edebildiğimiz kısımlar mevcut. Akış tarafında Flow Simulation'a baktığımızda aynı zamanda modül olarak elektronik soğutma ve HVAC dediğimiz, yani iklimlendirme üzerine olan analiz modüllerimiz de mevcut. Bunlar modül şeklinde geliyor. Flow Simulation'dan harici kullanılamıyor. Flow Simulation'da da iç ve dış akışlar, laminer ve türbülanslı akışlar, yine ısı transferi hesapları, termal analizler gerçekleştiriliyoruz. Dönen bölgeleri analiz edebildiğimiz kısımlar yine mevcut. Sıkıştırılabilir akışlar var. Non-Newtonian dediğimiz herhangi bir kuvvet anında bir sıvı davranışı göstermeyen akışkanlara yönelik bir analizimiz yine mevcut. Bunun yanı sıra free surface dediğimiz çalışmalar, yani Ayrı iki akışkan üzerinde gerçekleştirebildiğimiz çalışmalar yine içerisinde mevcut. Elektronik soğutma modülde yine elektronik tasarıma has bir şekilde ısı transferi analizleri yapabildiğiniz çalışmalar var. HVAC analizde de daha çok iklimlendirme dediğimiz, yani burada bir hastane ortamı olabilir, bir ofis ortamı olabilir. Buradaki konforu aslında ölçen konfor parametreleri dediğimiz kısımları analiz edebilmekteyiz. Buradaki ürünlerimiz SolidWorks Simulation ve Flow Simulation, yani SolidWorks'un içerisine eklenti olarak gelen ürünler. Şimdi burada 3DEXPERIENCE ürünlerine baktığımız zaman burada Simulia ürünleri olarak karşımıza çıkıyor. 3DEXPERIENCE platformun özelliği olarak Dassault Systèmes'in Simulia ürününün de aslında gücünü artık kullanabiliyoruz. Burada da roller olarak karşımıza gelen bu ürünler aslında aynı zamanda bunlar birer paket. Yine yapısal tarafı üst tarafta görüyorsunuz. Alt tarafta da yine akış analizine yönelik bir çalışma mevcut. Burada paketleri incelediğimiz zaman Structural Designer, yani en bas paketten başlayarak Structural Engineer, daha sonrasında Structural Performance Engineer ve son olarak Structural Mechanics Engineer şeklinde gidiyor. Buralarda neler yapabiliyoruz? Structural Designer'da lineer statik analiz, frekans analizi, yine termal analiz ve burkulma analizleri gerçekleştirebiliyoruz. Ve bunları bulut ortamında yapabiliyoruz bu analizleri. Structural Engineer'a geldiğimizde lineer dinamik analizin eklendiğini görüyoruz ve daha ileri bir mesh kapasitesinin geldiğini görüyoruz. Burada hexagonal mesh'ler de uygulanabiliyor. Structural Performance Engineer'a geldiğimizde artık nonlinear çalışmalara uygun bir çözümleme metodu geliyor. Bu tabii ki bunun içerisinde zaten Abaqus'un, Simulia Abaqus'un de solver'larını kullanarak bu çalışmaları gerçekleştiriyor. Termal analize ek olarak bu termal sonuçları alıp genleşme gibi değerleri de yapısal analize aktarabiliyoruz. Nonlinear dinamik tarafta da implicit dediğimiz çözücü tekniklerini kullanıyor. Burada Structural Mechanics Engineer'a geçtiğimiz zaman en üst paketi aslında bu 3DEXPERIENCE Platform Simulia ürünleri arasında. Burada ekstradan nonlinear dinamikte explicit analiz yeteneği geliyor. Çarpışma, düşme gibi ekstrem durumları analiz edebildiğimiz bir paket. Quasi-static yine explicit'in içerisinde geliyor. Kompleks frekans analiz dediğimiz ve random vibrasyon analizi bunun içerisinde geliyor. Yani random vibration analizi Structural Mechanics Engineer paketinde yapabiliyoruz. Bu rolün içerisinde mevcut.
Ben burada bir araya girmek istiyorum. Eğer kullanıcılarımız isterse bizim Dassault Systèmes'in kendi çözücüleri olan Cloud Computing dediğimiz olayı ek token ile satın alıp kiralayabiliyorlar. Dolayısıyla burada bir kendi bilgisayarımızın çekirdek gücü limitli kaldığı yerde ek token mantığı ile Dassault Systèmes'in kendi solver'larını kullanarak daha hızlı analiz sürelerini sağlayabiliyoruz.
Evet, burada bu ürünlere ek olarak bir de yorulma analizi dediğimiz kısmı da durability olarak ekleyebiliyoruz. Yani Durability Performance Engineer dediğimiz zaman Structural Performance Engineer ile durability, yani yorulma yeteneği eklediğimiz kısım. Aynı şekilde yine Mechanics Engineer'a, Structural Mechanics Engineer'a durability ürününü eklediğimiz zaman yine yorulma ömür analizlerini de gerçekleştirebiliyoruz. Fluid Dynamics Engineer'da yine Flow Simulation'da olduğu gibi iç ve dış akışları yapabildiğimiz, laminer türbülans akışları yapabildiğimiz, ısı transferi analizi yapabildiğimiz analizler yine mevcut. Bu sırada yine sağ alt kısımda sunumumuzun başında da belirtmiş olduğumuz Menti kodunu girerek çekilişe katılabilirsiniz. Şimdi burada zaten bu anlatmış olduğumuz ürünlerin yeteneklerini görüyorsunuz. Bakın explicit analizle gerçekleştirilen bir işte kuşun kanada çarpması, bir kanadın pervanesinin bir direğe çarpması, işte sac metale bir şekil verme, araba kaputu, işte bir su şişesinin devrilmesi sonucu neler olabiliyor, kauçuk, elastomer gibi yapılar nasıl reaksiyon veriyor, bunları görebilmek mümkün. Burada da Fluid Dynamics Engineer rolünün yeteneklerini görebilmekteyiz. Burada bir araba motorunun içerisindeki o gaz akışı nasıl oluyor, bir diş macunu tüpünde analiz nasıl gerçekleştiriyor, bir uçak kabininde iklimlendirme, yani konfor parametreleri nelerdir, bunlara bakabiliyoruz. Bir elektronik kartta ısı transferi hesabı nasıl oluyor, soğuma istediğimiz miktarda mı, bir manifoldda akışkan istediğimiz şekilde hareket edebiliyor mu? Bunları yine görebilmemiz, böyle bu tip analizleri yapabilmemiz mümkün. Genel olarak bu paketleri de kıyaslayacak olursak, SolidWorks tarafında, desktop tarafında sol tarafta görmüş olduğunuz gibi ürünlerimiz mevcut. Yapısal, akış ve plastik analiz anlamında da. Sağ tarafta da yine yapısal, akış, plastik ve ona ek olarak da elektromanyetik analizlerde bunun içerisine geliyor. Yine sunumumuzun yine sağ tarafında da Menti kodunu görebilirsiniz. Şimdi burada 3DEXPERIENCE platform ürünlerine ek olarak desktop ürünleri, yani Simulia ürünlerinin aslında masaüstü uygulamalarını da yine biz bayisiyiz. Burada yapısal kısımda Abaqus, yine yorulma kısmında FESAFE dediğimiz uygulamamız var. Optimizasyonda Tosca, yani burada yine Generative Design ve topoloji optimizasyonu yapabiliyorsunuz. iSight'la da bu ürünlerin her birini haberleştiriyorsunuz aslında. Fluid, yani akışkan kısmında da XFlow ve 3DEXPERIENCE yine Fluid Dynamics Engineer tabanını kullanan bir yapı var. Elektromagnetik tarafta da CST Studio Suite programımızla ve onun aracı olan Opera aracımızla yine bu analizleri de gerçekleştirebiliyoruz. Simulia Abaqus tarafında, yani Simulia'nın yapısal tarafında gerçekleştirdiğimiz analizler yine burada görmüş olduğunuz gibi bir sıkıştırma, gibi yapıları yapabiliyoruz. Sağ üst tarafta görmüş olduğunuz gibi bir yapı katman katman sıkışırsa nasıl bir hal alabilir? Sol tarafta da yine bir topoloji optimizasyonu, yenilikçi tasarım çalışması ürünü olan bir yapıyı görüyorsunuz. Yine bunu Tosca ile yapabilmek mümkün. Sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi bir çalışma gerçekleştirdiğiniz bir statik analiz olabilir. Bunu belirli bir cycle'da, yani bir döngüde uyguladığınız zaman ne kadar bir ömür oluyor, nasıl bir hasar yapıda oluşturuyor, bunu görebiliyorsunuz. iSight'la da görmüş olduğunuz gibi ürünleri aslında birbiriyle haberleştirebiliyorsunuz. Yani bu sistemi bir otomasyona dökebiliyorsunuz. Burada da Xflow ürünümüz akışkan tarafında mevcut. Xflow'la görmüş olduğunuz gibi bir aracın hareket esnasında nasıl bir akışkan akışı oluyor, havanın akışı nasıl oluyor bunu görebiliyoruz. Bir çim sulama sisteminde su akışı nasıl gerçekleşiyor onu görebiliyoruz. Bir jet uçağının açık denizlerde bir gemi üstüne nasıl indiğini de analiz edebiliyoruz. Offshore dediğimiz rüzgar türbini nasıl hareket eder, o rüzgarın etkisiyle o dönen alan nasıl oluşur, bunları analiz edebilmemiz mümkün. Bir karıştırma şeyi olduğu zaman, aparatımız olduğu zaman akışkan nasıl hareket eder? Bunların her birini yine Xflow ürünümüzle görebilmek mümkün. Burada bir diğer ürünümüzde elektromanyetik analizler dediğimiz kısım, yani CST Studio ile burayı da sağlıyoruz. CST Studio'da düşük frekans dediğimiz yine elektrik motorlarını analiz edebildiğimiz kısım mevcut. Daha sonrasında yine mıknatıs tasarımı, magnet tasarımı dediğimiz kısımlar burada gerçekleştirilebiliyor. Yüksek frekans uygulamaları yine gerçekleştirebildiğimiz kısımlar arasında burada anten tasarımı, mikrodalga bileşenleri, mikrodalga analizleri yapabilmek mümkün. Ve tabii bunların insan maruz kaldığı zaman nasıl bir elektromanyetik alana maruz kalabiliyor, bunları yine görebiliyoruz. Elektronik tarafta sinyal ve güç girişimi olarak ne gibi bir cevap alabiliyoruz? EMC yani elektromanyetik uyumluluk, elektromanyetik girişim, bunlar ne gibi analizler gerçekleştirebiliyoruz? Bunların içerisinde görebilmemiz mümkün. Her birini aslında burada elektromanyetik çözümlerle de ürünlerinizin bu tarafıyla da aslında bu analizleri de gerçekleştirebilmemiz mümkün. Yine sunumumuzun sağ tarafında başında da belirtmiş olduğumuz gibi Menti kodunu ve kare kodu görebilirsiniz. Simule Legacy paketleriyle de bu işlemleri yapabiliyoruz. Bu ürünlerimiz mevcut.
Şimdi son olarak burada pek çok üründen bahsettik tabii. Yani SolidWorks Simulation ürünlerinden başladık. İşte 3DEXPERIENCE Platform dedik ve onun da yine devamında Simulia Legacy ürünlerinden bahsettik. Aslında bu Simulia ürünlerinin 3DEXPERIENCE Platform'daki bir kısmı var. Bir de tabii ki masaüstü uygulamaları var. Bunlardan bahsettik. Yani kıyasladığımız zaman nasıl bir chart'a geliyor? Aslında bunu burada da inceliyoruz. Sol dikey tarafımızı grafiğin analiz çözümleri olarak bahsedersek alt tarafta da aşama aşama nerelere geldiğimizi aslında burada görüyoruz. Bir tasarımcıdan mühendise ve en son bir analizciye doğru giden, yani iç tarafa doğru giden, ne kadar detay analiz yapabildiğimiz, ne kadar büyük problemlere aslında çözüm sunabildiğimiz noktaya doğru gidiyor. Simulation standartla bir hani statik yorulma yapıyoruz demiştik. Burada işte bir tasarım denetlemesi gibi düşünebildiğimiz yapılar. Daha sonrasında Simulation Professional'da biraz daha özelleşiyor. Titreşim analizleri içerisine giriyor, termal analizler geliyor demiştik. Premium'la non-linear analizleri yapabiliyoruz. Ayrıca lineer dinamik analizler gerçekleştirebiliyoruz demiştik. Burada zaten ona benzer şekilde 3DEXPERIENCE Platform Simulia ürünlerinde de işte Structural Designer, Structural Engineer, aslında bir kısmı Simulation Professional ve Premium'la sağlanan kısımlar aslında burada mevcut. Performance Engineer'la artık Simulation'ın yapamadığı şeyleri yapıyoruz. Nedir bunlar? İşte non-linear dinamik analizlerde implicit çözümler gibi. İşte Mechanics Engineer bu işin biraz daha artık uç noktası. Çarpışma gibi, düşme gibi, işte bir sac levhanın nasıl şekli verildiğine dair non-linear dinamik analizlerde explicit çözümlere doğru gittiğimiz ürünler var Structural Mechanics tarafında. Ve son olarak zaten bu ürünlerin de yine desktop versiyonları olan Abaqus yapısal analiz tarafında, CST elektromanyetik analiz tarafında ve XFlow akışkan analizi noktasında çözümler sunuyor ve artık burada en uç noktalara kadar hayal edebildiğiniz pek çok şeyi analiz edebilmeniz burada mümkün. Yani ürünleri karşılaştırdığımız zaman da böyle bir chartla ve verebilmek, bu ürünlerde bunları değinebilmek mümkün olabiliyor.
Aslında burada baktığımız zaman elimizdeki tool'larla biz bir tasarım doğrulamadan tamamen bir analiz mühendisi kullanarak tamamen prototip zamanımızı kısaltma ve buradaki zaman kazancını şirketimize fayda olarak sağlamaya yönelik çalışmalar yürütmekteyiz.
Evet, yani genel itibariyle aslında bu ürünlerin başlangıç noktasından nerelere kadar gelebildiği ve nerelerde bizim sorunlarımıza çözüm üretebildiği aslında burada mümkün olmuş oluyor. Genel olarak zaten ürünlerimizden bahsetmiştik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz diyoruz.
Çok
Katılımınız için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Buradan sonra da sözü Mustafa Bey'e, eğitim kurumları yöneticimiz Mustafa Bey'e aktarıyoruz.
Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için. Mustafa Bey.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler Bora ve Şehmus. Analiz dünyasındaki yenilikleri bizlere aktardığınız için çok teşekkür ederiz.